Öleceksin dostum. Sparta'nın kendini benzetemezsin. Tamam mı? Kendine gel. Ninja kes onu. Oha. Of. Benim çocuklarım, benim çocuk kız ama aa bu sen mi öldün? Yok ölmedim. Ağır biraz. He. Sonunda sen öldün. Çünkü ben çocukluğumdan bile hep benimle dalga geçiyor. Sparta olamazsın diye. Ne oldu oğlum? Ah. Adam ol oğlum. Seni öldürebilir miyim? Şaka. <laughs>